Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bir Gece Masalı dizimizin dördüncü bölüm artık fragmanı gelmiş oldu. Sizler için dördüncü bölümden kamera arkası çekimler görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Çekimleri izliyorsunuz. Dördüncü bölüme özel muhteşem kamera arkası görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümden de izlediğiniz gibi her şey kendi hızıyla devam etmekte ve olaylar birbirinin ardıca geliyor ve Su Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz'in başrolleriyle yayınlanan Bir Gece Masalı dizimizin daha da güzel bölümleri ilerideki günlerde ekranlara gelmiş olacak. Sizler için çok güzel bir bölüm geliyor. Dördüncü bölüm kamera arkası görüntüleri izliyorsunuz. Birbirine aşık iki gencin birbirine uyumu, partnerliği de e, tabii ki de bir başka oldu. Şehrazat gibi güzel olan e, Su Burcu Yazgı Coşkun dizimizin canfeza